Merhabalar, selamlar. Bugün biraz hastayım. Belki gece canlı yayın yapamam. Normalde bu Raw'ı beraber inceleyecektik. Geçen hafta SmackDown'da yaptığımız gibi ama galiba yayın açamayacak gibiyim. Ama sabah dur bakalım, hadi izleyelim beraber. Olan bitenlere bir bakalım. 29 Kasım Raw'da.
I've got a secret.
I got a secret.
I've got some breaking news, you guys.
Evet. Son dakika haberlerim var size diyor.
Hear the breaking news?
Evet.
You want to hear the breaking news?
Duymak istiyorsunuz değil mi?
All right, well, give me a little drum roll.
Üstündeki şeylere baksana nasıl bir hal aldı Seth Rollins ya.
Give me a little drum roll. Give me a little drum roll. Yeah.
Hadi bir drum roll yapın bakalım. Davul.
It is official at day one, Atlanta, Georgia.
Tıpı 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 tıpı. Evet. Day one.
It's going to be Big E versus Seth Rollins for the WWE Championship.
Big E. Rollins. Yes. Day One'da <clears throat> kontratını kullanmış o zaman. Maç hakkı var diye sözleşme.
Wow,
Haydi bakalım. Day One'ın ilk maçı hayırlı olsun.
New Year.
Seth Rollins, Big E. Ben Day One'da Seth Rollins yaparsa alır diyordum. Bakalım ne olacak.
In my next championship reign, a reign that will define the future of Monday nights.
Yeni işte sıradaki şampiyonluk hanedanlığımda diyor. Tam böyle 1 Ocak'ta.
It will define the future of this business because I am visionary.
Future. I am. Ben visionary'im diyor.
I am a revolutionary.
Revolutionary. Hı.
I am Seth freaking
Ben freaking Rollins. Let's go. Tüylere bak, tüylere. <laughs> Finn Balor geliyor.
Rollins never disappoints. WWE Championship, that's huge.
Yeah, that is huge, but listen, Seth Rollins better not look forward to New Year's Day and his WWE Championship match next yet, because he's got unfinished business with the push.
<clears throat> Finn Balor. Gel bakalım. Finn Balor. Seth freaking Rollins.
There's a look in Finn Balor's eye like last week is running through his mind right now.
Direkt girdi ringe. E maç. Maç başladı hemen.
And Balor bringing the fight to the Visionary once again before the opening bell.
Ama daha hakem çalmadı. Bayağı kalksınlar da bir başlatın artık.
Going right after him. You didn't respect me, I'm not going to respect you.
Daha maç başlamadı. Maçları var bilmeyenler varsa. Wow, çok iyi.
Goodness.
Finn Balor is in a different state right now.
Seth Rollins'in kontratı vardı bilmeyenler varsa. Bir sözleşme hakkı vardı maç
And quite frankly, you can't blame him.
Balor taking on all this
yapmak için. WWE şampiyonluğunu biliyorsunuz ki. O merdiven maçında kazanmıştı. Kullandı.
Stop him at your peril.
Day One'da ilk maç duyuruldu.
That's what Seth Rollins
Seth Rollins, Finn Balor, şey Finn Balor, <laughs> Big E.
Good luck stopping Finn Balor right now in this state of mind.
WWE şampiyonu Big E Seth Rollins'le maç yapacak.
Finn Balor is furious, but Rollins creates a little separation.
Wow. Seth uçacak. Üstünde onunla uçabilecek mi? Daha az hasarla.
And the Visionary once again regains control.
Visionary.
This match still hasn't officially begun.
Daha hala başlamadı maç. Aynen.
Rolling blade.
Çok iyi olaylar bu arada.
Think about the momentum right now for Seth Rollins.
Heh, tamam, başlamış maç.
Survivor Series, look, love him or hate him, like him, dislike him, he was the leader of that team and the sole survivor.
Ben bunu highlight'tan sonra full izleyeceğim tabii ki. Yeah.
He's riding high right now, Byron.
Of course, Seth Rollins is riding high. He reminds us every single week. But if I'm Finn Balor right now, this is a must-win for me.
Seth freaking Rollins.
Must win for me. Hadi kazansın bakalım. Seth Rollins normalde bunu kazanması lazım.
The difference between Seth Rollins and a lot of superstars, Seth can tell you how great he is and back it up in the ring like he's about to do now.
Sesim nasıl gidiyor acaba yine biraz? Kendimde değilim bugün. Zorlandım.
Oh, looking for the stomp, and look at the counter from Finn Balor.
Hoppa. Sling. Hop.
Oh, all motion, energy, and accuracy.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geliyor. Geliyor. Seth bunu her türlü counterlar.
Rollins once again in the drop zone.
Seth bunu her türlü counterlayacak.
Coup de grace incoming.
Burada gra. Yes.
Just in time.
Hop. Stomp'u.
The stomp.
Hayır sakın. Sakın. Vallahi ses çıkarırdım yani.
Oh, competitors. Yeah, you're absolutely right.
Birbirlerine çarptılar.
Both athletes went to the same play in their playbooks.
Both athletes.
Both men are down. The playing field is even. Who wants it more?
Seni kurtarmaya çalışıyordu Finn Balor bir tane seyirci.
Will it be Balor? Will it be Rollins? We talk about a game of inches.
4
This is a match of inches.
5 5 oldu saydı hakem. Tam bir şey yok, her türlü kalktılar.
They're having a battle on Long Island.
Birbirlerine aynı anda vuruyorlar.
Same offense from both competitors, both superstars, and same result.
Bu adamları bilmeyenler varsa Universal kemerinin ilk başında bu adamlar vardı. Şampiyonluğun Finn Balor Seth Rollins yenmişti.
Who will get the edge? You don't want to take one of these, and they are trading. Look at that.
Pele kick. Ne demek? Pele tekmesi.
Oh, Rollins answers with an enziguri of his own.
Seth Rollins.
Balor is rocked.
Enziguri.
Balor still on his feet, barely.
Geliyor.
Who can take advantage at the right time? That's the question.
Wow.
Balor drives the elbow to the heart of Seth Rollins.
Finn Balor saçlardan tuttu.
Finn could be looking to end this.
Bitirecek. Olmadı. Göze darbe.
Not sure if that got Balor in the eye.
Hadi geçmiş olsun.
I think it did. Intentional or otherwise. It might have been a fist. Other side of the referee, though.
Haydi geçmiş olsun.
Oh, rolling elbow to the back of Finn's neck.
Sıkıntı. Stomp stomp. Bye bye. Seth Rollins elbette ki ilk maçı kazanıyor. Number one contender zaten.
Oh, the visionary reigns victorious.
Hayırlı olsun Seth Rollins'e.
This is your first contract signing, huh?
Evet.
Well, you're welcome for that.
İlk kontrat imzalaması. Hadi bakalım.
Look at you sitting over there real proud of yourself after your sucker punch last week.
Liv Morgan. Seth'le ikisi artık vallahi aynı tarz giyinmeye başladılar iyice.
First bit of fire we've seen from you in a long time. You're welcome for that too. No, I wanted to get you angry.
Hadi.
I wanted to see if you had that thing in you, that chip on your shoulder.
Day One'a imzalayacaklar değil mi? Hadi. Chip on your shoulder.
I gotta admit, you have a hell of a
Kabul etmem lazım diyor. Helal olsun diyor ya. İyi bir dönem geçiriyorsun ha.
But then what happened? Then what happened?
Sonra ne oldu peki? Ne oldu?
You did nothing. You held yourself back like you always do.
Hiçbir şey yapmadın. Her zamanki gibi kendini arkada tutun.
One punch ain't enough to beat me or take my title, but you know that too, don't you?
Hiçbir şansın yok beni yenip kemer almanla diyor.
But never fear, never fear. Big Time Bex has a big time support for you.
Hadi. Big time Bex. Becky ile Seth Rollins niye böyle oldular ya? <laughs> Wow. Tanrı aşkına diyor bir kere olsun şu çeneni kapat. Direkt imzalıyor. Gel hadi otur diyor. Sonya. Gözlerinin içine bakarak imzaladı bu arada Liv Morgan. Kendinden emin. Tamam. Bak artık diyor geride dur. Holding back. Bak bir yere çek.
Kendi duygularımı diyor, yumruklarımı konuşuyordum diyor. Ağzını kırdı ya bir tane burada. Duygulandı, ağladı ya.
Crying about Charlotte Flair after Survivor Series.
<laughs> Survivor Series'den sonra diyor Charlotte hakkında ağlayıp
Once admired, and I'm not the Liv that you left behind.
arkada bıraktığın Liv Morgan'a dönüp de bir bak istersen dedi.
Wasn't enough to show you what I'm capable of now.
Geçen hafta kapasitemin ne seviyede olduğunu da göremedin diyor. Belki de önümüzdeki...
We are not doing this.
Bir dakika. Hayır hayır, dur dur.
That was big emotion. That was big emotion after You wouldn't know anything about that.
Bir dakika. Hala kaçırdım ben.
And some of us deserve to get paid. Now, if you would have let me finish.
Tamam.
If you would have let me finish, I would have said I have an opportunity for you.
Bitirmeme izin verirsen. Senin için bir fırsatım var ya.
You can be a leader. You think that you have this division to be a champion.
Sen gerçekten lider olduğunu mu zannediyorsun? Kadınlar klasmanında diyor şampiyon olarak da liderlik yapacağını mı zannediyorsun?
And Pearce, a little match, a little 5-on-5 tag team match, a little team match.
Küçük bir maç. 5'e 5 tag team match diyor. Tamam.
Team Liv versus Team Bex tonight. So why don't you show her the
Ne? Bu maç Team Liv'le Team Becky mi? Aa, 10 kadın 5'e 5 tag team maçı. Kimler olacak acaba?
You the teams. If you could put it on the Tron, please. Thank you.
Takımları. Ulan daha hemen nasıl belli oldu? İnsan bir şey yapar. Takım seçer, ayarlar ya. Ya böyle maç mı ayarlanır anasını satayım? İnsan bir takım seçer. Gider backstage'de ya bak böyle maç var akşam gelir misin? Benim takımda olur musun falan der. Bu ne yani?
You know what, Becky?
Ben olsam böyle yaparım.
Way too selfish to ever be a real leader.
Gerçek lider olacak kadar çok o bencilsin diyor.
Your
Olamazsın. Tamam, challenge accepted. Okay. Maçın ayarlanışını beğenmedim. Randy, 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 Randy. Randy Orton resmen rekor kırıyor arkadaşlar. Tam karşınızda Raw tarihinde en çok maça çıkan güreşçi oluyor bu maçla beraber. Hayırlı uğurlu olsun. Başarılarının devamını diliyoruz. Randy Orton artık iyice zaten bir efsaneydi. Artık iyice efsaneliğini rakamlara da yansıtıyor. Daha rahat 5 senesi daha var gibi geliyor bana. Ana kemerler falan. Bence Ric Flair'in de hazır efsanesi sarsılmışken yaptıklarından dolayı WWE'de Randy Orton aktif güreşiyorken, Cena da ortalarda yokken bence kesinlikle Randy Orton'a kırdırmaları lazım. Yani kırılacaksa illa şirketin en çok ana kemerini taşıyan güreşçi diye bence Randy Orton olması lazım. Doğruya doğru. Come on. Riddle tag istiyor. Tag aldı. Haydi bakalım. Ziggler'la Riddle girdi. Here comes Dolph. Knee to the head. Face. O da gitti. Come on Riddle. RKO. Bakalım bugün kim RKO gelecek? Dolph Ziggler. Hala dışa çıkmadı Roode.
Tam Roode dışarı. Ziggler çünkü legal man. Ha, Randy de geldi kenara. Nice. Herkese dalıyor lan. Riddle'a bakar mısın? Helal olsun. Evet. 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 DDT. Yani Randy Orton hareketleri. Randy artık ya, kendi hareketlerini yapmasından dolayı keyif alıyor bu arada. Şey olmuyor. Eskiden mesela birazcık sinir olurdu. Artık keyif alıyor. Haydi. Galibiyeti sen pinle bence. Yani şey maçı, rekoru. Randy'nin rekoru. Canlı canlı. Oho, double double double. Hadi. Hadi. Güzel bir maç sonu. Aa. Olmadı. Aa, olmadı yine. Ciddi misin? Oy. Aman aman aman. Şş. Hayır, kemer gidiyordu. Vallahi el değiştiriyordu kemer. Ne oluyor? Randy her türlü alacaktı şimdi RKO'da. Roll up olmadı. <laughs> One. One. Two. Three. Bu kadar. Vallahi roll up'la bir çekti, ödüm koptu bir an. They understand. Randy Orton Raw tarihinin en çok maçı çıkan güreşçisi oldu ve bunu galibiyetle. <laughs> Rated R Superstar, Ultimate Opportunist, Edge. Tamam, kime gideceğim bakalım? Kimi kendine rakip belleyeceksin? AJ Styles. Kevin Owens. AJ bence Finn Balor. Çok rakip var bu arada harbiden. No, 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 no. Damien Priest değil. Olmaz. Big E. WWE şampiyonluğu. Çok heyecan verici. Aa, Miz geri döndü. Miz geri döndü. Aa. <laughs> Ya <laughs> sevindim aslında ya. Awesome. Maryse de geliyor. Sevindim şu an. Bak böyle geri gelmesini sevindim. Güzel güzel. Ben bir devrin adamıyım diyor. Saygıyı hak ediyorum. Bu arada Miz'e saygı duyarım harbiden. Maryse de geldi. Şşş. WWE Champion'dım ben. En son ne zaman ana kemerini aldın? Tam buralara giriliyorsa Edge WrestleMania'da bir ana kemeri var.
Eventing against John Cena at WrestleMania.
Ha ha ha. WrestleMania'da John Cena'ya karşı diyor işte main eventing falan.
You were great, Edge. Don't get me wrong.
Sen çok iyisin hiç sıkıntı yok.
You were great in this ring.
Beni yanlış anlama. Bu ringde iyisin.
And you have a career that most superstars only dream of, but I surpassed you long ago.
Bütün süperstarların hayal bile edebileceği yerlerdesin ama diyor ben seni geçeli çok oldu diyor.
This time, you should have stayed home for good.
Wow. Evde kalman gerekiyordu. Buraya gelmemen gerekiyordu artık. Geri dönmemen lazımdı. Sen yaşlısın. Sen artık zamanı geçti senin diyor şu an.
So you come out here, you say I should hang it up, that I'm dancing with a body that can't hang anymore.
Miz'in böyle gelmesi beni mutlu etti bu arada. Evet. Dancing.
And you know what?
Şimdi dans yarışmasından falan geldi ya.
You're right.
Haklısın.
I can't do this for much longer.
Ben bunu daha fazla yapamam bu güreşi.
The window is small, but I fought with every fiber of my being to get this small window back.
Ama çok iyi ya. En küçük pencereyi bile diyor açtım zorladım geldim buralara lan.
And everybody in that locker room, I'm the guy that they want to stand across the ring from to test themselves.
Nice. Kendini test etmek için diyor.
Because they respect me and I respect them for that.
Kişi benim diyor burada. Bana saygı duyuyorlar.
That's mutual respect, something that you know nothing about.
Ben de onlara saygı duyuyorum. Karşılıklı bir saygı. Sende olmayan.
You have people on other shows saying your name just to get a cheap reaction.
Oo! Oo! Başka şovlarda sadece ucuz reaksiyon almak için senin adını söyledi.
Rent-free
AEW inanılmaz laf attı CM Punk'a.
You got a mansion in the Hollywood Hills. You got a beautiful family.
Oo!
You made it further.
<laughs>
You made it higher than anyone ever thought you would or could.
Çok iyiydi lan. Dur ben koptum şu an segmentten.
Except for you.
Acayip laf soktu şu an.
You thought it.
CM Punk'a AEW.
You believed it. You made it happen.
Punk MJF'e demiş de sen sadece işte küçük bir Miz bir şey demiş, unuttum şimdi. Miz'in daha az reaksiyon alır mısın dedi. Öyle bir şey dedi, hatırlamıyorum şimdi.
The big difference between you and I is that I fought with every fiber of my being to get this small window back.
Güzel. Bu arada bir şey diyeyim mi? Uf, <laughs> camından gözükmesi çok iyi.
You
Ben koptum şu an yalnız.
to get notoriety for your next endeavor, for your next reality show, for your next dance competition while you leave your partners high and dry to get fired.
Keyif almaya bakayım. Niye çeviriyorsam ki zaten yani. Bu bir reaksiyon videosu yani. Nice. Burası bir karışacak galiba.
But you want to know the biggest difference between you and I? You come out here, you expect respect.
Aramızdaki en büyük fark ne biliyor musun? Sen saygı bekliyorsun diyor.
I earn it.
Ben hak ediyorum diyor. Ben bunu hak ediyorum, ben bunu kazanıyorum diyor saygıyı.
Yeah, you want to take those things off?
Sen diyor anca beklersin diyor.
You want to stare at me? We can do this right now. You want to do this right now?
Hadi istiyorsan gel.
I am daring you to jump.
Hadi yapalım mı?
Jump. Let's do it right now.
Hadi gel lan. Gel lan diyor. Wow. Bence bir sıkıntı yok. Bence şimdi insanlar bekliyor diye böyle. Kemere mi gidecek? AJ Styles mi gidecek? Ben okeyim şu an Miz'e gitmesine.
Dance with me?
Değişik bir şey deniliyorlar çünkü. Farklı bir feud oluyor bu arada.
You want to see us dance?
Dans etme. Ya dans etme sakın. Öyle bir şey yok. Dans yok. Direkt gir. Güreş olsun. Dövüş. Kavga istiyorum.
No.
No. Ha tırs. Al Maris'i de git bakalım.
Edge here tonight.
Hadi bakalım.
To disappoint you there, Corey.
Değişik bir şey deneyecekler. Edge'e yeni bir yol galiba.
From the That's got to be it to the
Uçuyor adam ya. Vallahi uçuyor. 2, 3.
win by the Street Profits.
Bu kadar.
Here are your winners, the Street Profits.
AJ. Yerde kaldım baba.
Suddenly, all the way back to normal.
Omos'la AJ'nin yoksa arası mı bozulacak?
It was miraculous.
So wait a yeah. Oh, yeah, it was amazing.
We all
No.
My goodness, I'm so moved right now.
witnessed it.
Hakem niye onlara gidiyor?
Styles blaming on.
Vay, Omos kendi yoluna mı gidecek yoksa? Araları mı açılıyor? Neler oluyor yoksa? Yardım bekledi AJ ama.
Oh, last minute kick out by Apollo Crews, but not a lot on it.
Olmadı. Ya Apollo Crews'un SmackDown'da Intercontinental'da olup buraya gelip direkt United States'te falan olması bana da şey geliyor.
He's wearing down. Freakish blend of speed, power, agility, all the tools.
Başka bir adam bulabilirdiniz bence yani.
Oh, and just as Damian Priest right in the ear.
Bir sürü de adam var. Şu an herkes main event kalibresinde takıldı. Farkında mısınız? Finn Balor, Kevin Owens, Big E, Seth Rollins.
Comes back with something stronger.
Emphatic response from Priest.
Edge Miz'de farklı bir şey deniyorlar belli.
Now hoisting up Apollo Crews.
Yani ne bileyim. Hoppa.
Cliffhanger DDT cover. Got to be it.
1, 2. Olmadı. Evet, yine derlendi. Karanlık taraf ortaya çıkıyor Damien Priest'in.
I think we're about to take a wicked ride on the crazy train.
Yok edecek şimdi. Bakalım kim onu indirecek bu arada.
The devil is here.
Apollo. Şeytan burada mı? Ne demek the devil is here?
Damian is about to be unleashed all over Apollo Crews.
Bam, bam, bam. Four. Yok öyle bir şey.
Oh, he has Apollo Crews reeling.
Tam yok ediyor şu an Apollo'yu.
Unrelenting is the United States champion. South of heaven, choke slam.
Oradan aldı, buraya chokeslam dedi. Çok güzel.
Ring, the presence of mind to lift him over the rope.
Bitirir artık.
He's looking to put this to bed. Will we see the reckoning? Yes!
Reckoning.
Good.
Shoulders down, hook of the leg.
Hop. 1, 2, 3.
And he's still the champion.
Hayırlı uğurlu olsun. Kemer el değiştirmiyor Damien Priest'te. Devam ediyor.
Still the United States Damian Priest.
Apollo alın oradan ama. Priest.
Earlier on, RK Bro successfully defending against the Dirty Dog.
Hop. Aynı fikirdeyim bu arada. Tag Team Division'ı bayağı Raw'da da şey ya.
The bit here, title opportunity.
We've learned RK Bro will be fighting champions as Raw Tag Team Champions.
Street Profits. Heavy Machinery.
But will be the next to earn an opportunity.
Mysterio'lar.
Tag is made.
Hurt Business.
Here comes Rey Mysterio.
Hop.
Right where he wants to be on the
Mysterio'lar bu sefer de kaybederse artık bir araları açılsın artık yani.
high-flying offense.
Bir şey olacak yine.
Hurricanrana.
Hurricane Rana. Rey Mysterio.
Different energy with Rey Mysterio inside that ring.
Hadi. Hoppa.
A well-placed elbow to the gut slows Mysterio down.
Cedric giriyor. Girdi.
Here comes Cedric Alexander. Oh, gets a kick right to the jaw, drop kick.
Girdi. Roll-up'la bitmesin de. O buram buram roll-up kokan bir maç arkadaşlar. Bakalım roll-up mı olacak? Çok harbiden merak ediyorum şu an.
Kick out by Cedric Alexander right on momentum on the side of Rey Mysterio.
Sırf öyle mi bitecek diye merak ediyorum. İlginç bir şekilde.
Mysterio doing an excellent job of being one step quicker.
Hop. Bir tane roll-up'ımız var bence burada.
Alexander.
Wheelbarrow up and Few steps more creative.
Tamam, 619.
Uh-oh, is right.
Double 619. Double.
Here comes Dominic.
Double. Hayır, Dominic tek başına.
Shelton Benjamin waiting for him.
Yapamadı.
But Shelton meets the same fate as Cedric.
Bu olur işte. Bu olur işte, go.
The one special.
I think so.
Tamam, bitirdiler bunu yaptıkları zaman.
619.
Bitti, geçmiş olsun. G, G.
12-2-18.
Dominic şu an. Frog Splash.
Dominic Mysterio now perched on the top rope.
Sen onu al dedi.
Emilia Mysterio rocking and rolling.
Tamam, bir sıkıntı çıkacak.
Little
Eddie.
frog splash.
Bitti. 1, 2. Aferin lan. Oh be, şöyle bitsin maç oğlum. Ödüm koptu ya. Roll up'la falan bitecek diye.
Rey Dominik Mysterio.
Heh, şöyle yapın. Oh.
Talking about getting back on track, gentlemen.
Ödüm koptu ya.
That's what it's all about.
I don't like this.
Çok sıkıntı.
This position at all.
Çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Dikkatli olmanız lazım.
Dana Brooke up. Carmella is anchoring Zelina.
Carmella orada.
Oh, Rhea Ripley on the...
Rhea orada.
Oh, Rhea Ripley
Trying to do the same.
Zelina. Çok riskli be.
The women's tag team champions now. Uh-oh.
Tamam. İyi.
Just tossing Dana Brooke off the top rope.
Doğru zamanlama. Aman aman aman. Let's go.
Brooke took out her own teammates.
Nedense bir botch olacak gibi hissettim de bir sıkıntı yok. Liv Morgan tek başına alırsa bayağı, özellikle şu tag team'e karşı, tag team şampiyonlarına karşı tamam şey olur yani.
Carmella in a nice Enziguri rocks Carmella. 2.
Sağlam bir push gelir. Hazırda Becky'ye doğru kemere gidiyorken Becky karıştı, geçmiş olsun.
Fending for herself, successfully doing so.
Tamina.
Oh! I think I just caught one of Liv's teeth.
Super kick yedi benimle. Bitti.
To the cover.
1, 2. Attı.
Almost over.
Güzel. Liv Morgan hafif bir push alıyor yine.
Looking for the Samoan drop. Liv Morgan out.
Kemer potasına girdi zaten ya. Tamam. Olmasını istiyordu. Herkes bekliyordu bu arada bunu. Bence olacak gibi de yani. Day One'ı alamasa bile şey olacak yani.
Rope there. And
Oblivion first goes Tamina.
Nice. Oblivion. Ama 1, 2, 3 bitti.
Could that be it? And a win for Team Liv Morgan.
Day One ya oralarda falan alamasa bile Becky Lynch'e bir Rumble'ı oynayacak gibi duruyor ama belli olmaz Liv Morgan.
3.5. Here comes the Raw Women's Champion, Becky Lynch.
Becky girdi. Heh.
Next week started early.
Lan diğerleri dışarıda hala yatıyorlar ya.
Just pummeling Bianca Belair.
Heh. Bianca orada. Bir girip yardım edin.
this match was chaotic from start to finish.
Becky dövüyor.
And even though the match is over,
Heel'lar direkt indiriyor. Liv Morgan Becky'ye girdi.
Liv Morgan up.
Bianca ile Doudrop'un feud'u.
It is chaos.
Ama Doudrop'tan bir Nia Jax etkisi yaratmaya çalışıyorlar bilmeyenler varsa.
Entire division.
Oy! Güzel.
Spinebuster delivered the Doudrop.
Güzel. Tamam. Üstün gelmeye başlıyor. Face isimler. Birazdan mal gibi tek başına kalacak Becky diyecektim.
Action inside and out.
Yo. Herkes meşgul.
Becky Lynch looking for the
Olmadı. Reverse geldi.
The manhandle.
Manhandle Slam'e reverse geldi. Güzel. Beklemiyordum.
Oblivion, though. Liv Morgan getting it back.
Çok iyi. Güzel. İyi. Liv Morgan pushlandı.
a
Hayırlı uğurlu olsun Becky Lynch'in galibiyeti.
by Liv Morgan.
Ne yani?
If Liv Morgan can somehow, some way connect with Oblivion next week, we may have ourselves a new Raw Women's Champion.
Hayırlı uğurlu olsun. Liv Morgan'ın potada görmek beni sevindiriyor ama güzel. Yani.
Frame of the WWE Champion.
Bu arada demin ben Day One dedim Becky Lynch şeye, Liv Morgan'a ama önümüzdeki hafta olacak.
Resisting with everything he's got.
Yani muhtemelen Day One'a gidecek manasında söyledim.
Owens very
The knee that's been troubling E for the past several weeks.
Good.
There it is!
Wow.
Yikes. Didn't think he could get up.
Seth izle bakalım orada.
He did cover the Scorpion.
1, 2.
Oh, kick out by Big E.
Aa.
Ya Seth.
No, Seth, no!
Bok var değil mi? Kevin Owens şimdi çok fena sinirlenecek sana.
Thing! He took the bait!
Ne gerek var şu an? Big E kazandı maçı bu arada. Şimdi bu maç şey derlerse, bak bir dakika, bu maça Big E işte DQ ile kazandı demeyip şey derlerse sırf Roman Woods muhabbetinden dolayı no contest.
Stop! The champion goes face first!
Bakalım bu maçın galibini kim dedin?
Rollins just cleaned house.
Ha. No contest mi yoksa Big E mi? Ha? Aslan parçaları.
Crazy.
Kendinizle çelişmeyin.
As a result of a disqualification, Kevin Owens!
Kevin Owens bu arada. Big E nereden çıktı ya, pardon.
Therefore, on New Year's Day at Day 1 in Atlanta, Georgia, there will be a triple threat match for the Championship.
Tamam. E? Aa, Triple Threat.
Big E, Rollins.
Triple Threat'e döndürdü maçı. Ya buna mı çevirdiniz gerçekten ya? Of, çok mantıksız şekilde DQ ile Kevin Owens Big E nereden aldı dedim ya. Kevin Owens'a saldırdı sonuçta.
Rollins
Day 1'da Triple Threat maçı oldu. Big E, Seth Rollins, Kevin Owens.
the bait.
Üçlü de Owens alamaz bu arada.
Control of himself, and now instead of one-on-one against Big E, it will be a match at day one.
Gibi geliyor bana. Oyuna geldi bu arada Seth.
Seth E, Kevin
Evet, gerçekten DQ ile Owens aldı. No contest değil zaten maç.
WWE Championship.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun Triple Threat maçımız.
He just lost his cool.
Day 1. Beraber canlı izleyeceğiz. Bir aksilik olmazsa.
Took Kevin Owens.